Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer şoför iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, yemyeşil ağaçların, geniş ovaların olduğu, kimsenin yere çöp atmadığı tertemiz bir ülkede Sufi ile Sincap Nagır yaşarmış. Sufi'nin annesiyle yaşadığı küçük bir evi, ekip biçtikleri küçük bir tarlaları, bir de Sufi'nin babasından kendisine miras kalan bir kutusu ve kutunun içinde haritası varmış. Bu harita başka haritalara benzemiyormuş. Haritasında çıkan işaret Sufi ile Sincap Nagır'a gitmesi gereken yerleri gösteriyormuş. İşte harita onu Kudüs'e götürünce tüm köy halkı Sufi ile Sincap Nagır'ı konuşur olmuş. Hatta diğer ülkelerdeki çocuklar da duymuşlar Sufi'nin Kudüs'e götürdüğü kitapların, renklerin ve saatin marifetlerini. Onların kulaklarına da yıldızlar ve ay fısıldamış Sufi'nin bu güzel seyahatini. Tabii ki Sufi'nin arkadaşı Ruhi de duymuş olanları. Ne olur lütfen bir daha harita seni nereye götürürse beni de götürür müsün demiş Sufi'ye ve anlaşmışlar. Tamam demiş Sufi ve masal başlamış. Sufi her zamanki gibi sabah ezanıyla uyandı ve anneciyle namazlarını kıldılar. Sonrasında heyecanla babasından kalan içinde özel haritasının olduğu kutunun başına geçti. Her sabah yaptığı gibi. Besmele çekti ve kutusunu açtı. O da ne? Kutunun içindeki haritada bir hareketlenme başlamıştı. İşte, işte sonunda yeni yolculuk için işaret geldi diyerek haritayı kaptığı gibi annesinin yanına geldi, elini öptü, helallik diledi. Yola çıkma vakti geldi dedi ve heyecanla Ruhi'nin yanına gitmek için evden hızlıca çıktı. Su döktü annesi arkasından tez gelsin diye ve onu Allah'a emanet etti. Sufi koştu Ruhi'lerin kapısına. Hadi Ruhi, hazır mısın? Yola çıkma işareti geldi sonunda dedi ve Ruhi hemen hazırlandı. Kaplumbağası Keko'ya odasına, kitaplarına iyi bakmasını tembihledi. Annesinin babasının elini öpüp hayır dualarını alarak Sufi ile ve Sincap Nagır'la birlikte düştüler yola. Az gittiler, uz gittiler, dere tepe düz gittiler. Büyük çınar ağacının altında oturan yaşlı amcanın yanına geldiler.
Hani o herkesin akıl danıştığı alim, tatlı mı tatlı, huyu güzel Bilge amcanın yanına. Haritayı gösterdiler. Sufi, nereye gitmemiz gerekiyor bilemedik. Ama haritada kıpır kıpır, hiç yerinde durmuyor. Onu anlamadık diye bize kırılmasın sakın. Sen bilirsin, nereye yolculuk acaba? Yaşlı alim Bilge amca aldı haritayı, açtı ve haritada gül resminin hareket edip durduğunu gördü. Tamam dedi yaşlı amca, Gül şehrine gidiyorsunuz, Medine'ye. Acaba Medine neresi dedi Ruhi. Ve sonra sordu, Medine nerede acaba? Neden oraya çıktı yolculuk işareti? Yaşlı amca ah dedi evlat. Medine, Peygamber Efendimizin Mekke'den sonra hicret ettiği ve orada yaşayıp orada vefat ettiği yer. Hala kabri burada. Kim bilir belki de Peygamber Efendimiz'i daha yakından tanımanız, onun ahlakını daha iyi öğrenmeniz içindir bu yolculuk. Ne dersiniz? Dedi. Sonra da sözlerine şöyle devam etti. Medine'ye gideceksiniz ama sanki bu yolculuk yürüyerek, dağları tepeleri, nehirleri aşarak olmayacak. Sufi ile Ruhi iyice meraklandı. Sonra sözlerine şöyle devam etti Bilge amca. Şu saati alın bakayım dedi. Cebinden saatini çıkardı. Saati kurdu. Sonra da Sincap Nagır'ın boynuna astı. Ve dedi ki, saati ben kurdum ve benim kurduğum zamanda çaldığında yolculuğunuz bitecek demek. Hemen alarmı kapatıp geri gelmeniz gerekiyor, unutmayın olur mu? Sufi ile Ruhi ve Sincap Nagır pek bir şey anlamadan yine şaşkın şaşkın baktılar yaşlı bilge alim amcaya. Ama ikisi de çok heyecanlanmıştı. Medine'ye gideceklerdi. Çok sevinmişlerdi ama bu gizemi çözememişlerdi. Nasıl gideceklerdi? Onlar böyle düşünürken gelin gelin dedi, haritaya iyice bakın. Yaşlı bilge alim amca. Sufi, Ruhi ve Sincap Nagır haritaya baktılar. Birden haritanın üstündeki şekillerin büyüdüğünü büyüdüğünü ve kocaman olduğunu gördüler ve haritanın o büyüyen şekillerin içinde kayboldular. Hızla kendi etraflarında dönerek birden kendilerini çölde bir mahallede buldular. Aman Allah'ım, mis gibi gül kokuları geliyordu her yerden. Bir grup çocuk birinin etrafında toplanmış bir şeyler dinliyorlardı. Sufi, Ruhi ve Sincap Nagır yaklaştılar onların yanlarına. O da ne? Yaşlı Bilge amcaydı bu ortalarındaki. Gözlerini ovaladılar. Hayal mi görüyoruz diye birbirlerini çimdiklediler. Yok, gerçekti. Gerçekten de o yaşlı Bilge amcaydı bu ve çocuklara Peygamber Efendimiz'i anlatıyordu.
Ve onlar da dinlemeye başladılar. Şöyle söze başladı yaşlı bilge alim amca. Çocuklar, gül kokulu canım peygamberimiz çocukları çok severdi. Nerede bir çocuk görse hemen yanına gider, onun saçını okşar, bazen de onlarla oyunlar oynar, şakalaşırdı. Onların halini en iyi o anlardı. İşte Enes'in kardeşi Umeyr'in de minik bir serçesi vardı. Kırmızı gagalı, yuvarlak gözlü bu serçe Umeyr'in en iyi arkadaşıydı. Umeyr gün boyu onunla oynar, ondan hiç bıkmazdı. Serçesine Nugayr adını takmıştı. Sevgili Peygamberimiz onu serçesiyle birlikte görünce şöyle derdi: Umeyr, serçenle aran nasıl bakalım? Umeyr, sevgili Peygamberimizin bu ilgisinden çok memnun olurdu. Günlerden bir gün Umeyr'in minik serçesi ansızın ölüverdi. Umeyr buna çok üzüldü. Sevgili Peygamberimiz bunu duymuştu. Küçük Umeyr'in serçesini ne kadar çok sevdiğini biliyordu. İşini, gücünü, tüm yoğunluğunu bıraktı ve kalktı küçük Umeyr'in yanına taziyeye gitti. Ona selam verdi. Sonra başını okşadı, halini hatırını sordu. Onu biraz olsun rahatlatmak istiyordu. Söyle bakalım Umeyr, minik serçen Nugayr şimdi nerede sence? Diye ona sordu. Küçük Umeyr o an minik serçesinin cennette olduğunu düşündü. Çok rahatladı. Artık ağlamıyordu. Sevgili Peygamberimizin kendisine gösterdiği bu yakın ilgi Umeyr'e acısını unutturmuş, onu çok mutlu etmişti. Çok şaşırmıştı Sufi ile Ruhi. Peygamber Efendimiz o kadar işinin arasında hem devlet başkanı iken hem de peygamberken mahalledeki bir çocuğun kuşunun olduğunu biliyordu, onunla oynadığını biliyordu. Ne kadar ilginçti ve o ölünce ona taziyeye gitmişti. Ne güzel, ne kadar iyi bir peygamberimiz var bizim. İyi ki bizim peygamberimiz dedi Sufi. Yaşlı Bilge amca devam etti söze. Çocuklar, size Peygamber Efendimizin bir anısını daha anlatayım mı? Bir gün bayramdı. Bayram sabahında çocuklar kuşlar kadar şendi. Yepyeni kıyafetler içinde oradan oraya koşuşuyorlardı. Keyifle onları seyreden sevgili peygamberimizin gözüne bir ara küçük bir kız çocuğu ilişti. Küçük kız bir köşeye çekilmiş ağlıyordu. Üstü başı perişandı. Peygamber Efendimiz onun bu haline çok üzüldü. Yanına yaklaştı ve sordu. Yavrucuğum, bu bayram gününde niçin ağlıyorsun?
Küçük kız başı önünde cevap verdi. Babamı hatırladım, onun için ağlıyorum. Geçen bayram bizimleydi, şimdi ise yok, şehit oldu dediler. Onu çok özledim, onun için ağlıyorum. Canım peygamberimizin yüreği merhametle titrerdi. Küçük kızın başını okşadı ve ona şöyle dedi. Sil gözyaşlarını, kaldır başını, bak sana ne diyeceğim. Küçük kız bu sevgi dolu sesin sahibini merak etmişti. Gözlerini silerek başını yavaşça kaldırdı. Karşısında peygamberimizi görünce hemen tanıdı. Güzeller güzeli peygamberimiz yanı başındaydı. Sevgiyle gözlerinin içine bakarak kendisine şöyle diyordu. İster misin bundan böyle senin baban ben olayım? Ayşe annen, Fatma da ablan olsun, ne dersin? Küçük kız sevinç ve şaşkınlıktan ne diyeceğini bilemedi. Ağlamayı kesti. İçini döktüğü kişinin sevgili peygamberimiz olduğuna çok sevinmişti. Biraz da utanmıştı. Peygamberimiz ondan cevap bekliyordu. Hı hı, olur der gibi hafifçe başını salladı. Peygamberimiz küçük kızın elinden tuttu. Birlikte eve gittiler. Peygamberimizin mis kokulu eline sıkıca yapışmıştı küçük kız. Eve vardıklarında olanları evdekilere anlattı Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Peygamberimizin eşi Hazreti Ayşe ile kızı Hazreti Fatma küçük kızı sevgiyle kucakladılar. Bir güzel yıkadılar, saçlarını taradılar, ona güzel bir elbise giydirdiler, süslü boncuklar taktılar. Güzel kokular sürdüler. Birlikte yemek yediler. Az önceki bayram yerinde ağlayan kız sanki o değildi. Sevgili Peygamberimiz yardımıyla bambaşka bir çocuk olmuştu. Yüzü gülüyordu. Mutluluk içinde dışarı çıkıp oynayan çocukların arasına karıştı. Çocuklar küçük kızı neredeyse tanıyamayacaklardı. O kadar şirin ve mutluydu ki. Dayanamayıp sordular. Ne oldu sana böyle? Neden bu kadar sevinçlisin? Benim de bir babam var artık dedi küçük kız. Hem öyle bir baba ki dünyada eşi bulunmaz. Onun gibi babası olan sevinmez mi hiç? Sevgi dolu bir annem oldu artık. Adı Ayşe'dir onun. Saçlarımı tarayan, bana güzel elbise giydiren bir de Fatma ablam var. İşte bu yüzden çok sevinçliyim. Dünyalar kadar mutluyum. Yürekleri peygamber sevgisiyle çarpan diğer çocuklar küçük kıza imrenerek baktılar. Onun sevincini gönülden paylaştılar. Ya inanmıyorum dedi Ruhi ile Sufi. Ne kadar iyi bizim peygamberimiz. Biz de onun gibi olalım bundan sonra. Biz de hep insanlara iyilik yapmaya söz verelim olur mu diye birbirlerine söz verdiler.
Çok güzel geçiyordu Medine'de zaman. Ama birden Sincap Nagır'ın boynundaki saat çalmaya başladı. Hemen alarmın düğmesine bastılar. Ve o da ne? Kendilerini bir anda evlerinin bahçesinde buldular. Medine'de olmak, oradaki çocuklarla birlikte Peygamber Efendimizin anılarını dinlemek ne kadar güzeldi. Ne kadar şanslıyız dedi Ruhi. Peygamberimizi biliyoruz ve onun ümmetindeniz. Beni de bu yolculuğa davet ettiğin için ayrıca teşekkür ederim dedi. Yaşadıklarını anne babalarına anlatmak ve tekrar yeni yolculuklarda buluşmak için vedalaştılar ve evlerinin yolunu tuttular diyerek masalımıza son verelim isterseniz. Ne yapalım? Yatmadan önce yaptığımız duayla vedalaşalım, olur mu? Yattım Allah, kaldır beni. Nur içine daldır beni. Ahlakımı güzelleştir, peygambere sevdir beni. Başka masallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.